Beynin yeryüzündeki evrimin bir sonucu olduğunu hayal edemiyorum. Durun. Bu cümleyi bir kez daha söyleyin. Derinliğini düşünün. Bu sözler ne bir bilim kurgu yazarına, ne bir ezoterik uzmanına, ne de bir kahine ait. Bunları söyleyen kişi beyaz önlüklü biri. Dünyaca ünlü bir bilim insanı, Sovyet ve Rus nörofizyolojisinin devi. Akademisyen Natalya Petrovna Bekhtereva. Hayatını gri maddeyi incelemeye adamış ve sonunda evrenimizin temellerini sarsan sonuçlara ulaşmış bir kadın. Peki insan bilincinin labirentlerinde ne gördü de tüm resmi bilime karşı gelmek zorunda kaldı? Natalya Bekhtereva. Sadece bu soyadı bile bir semboldü. O, efsanevi psikiyatrist ve nörolog Vladimir Bechterev'in torunuydu. Sanki aklın en gizli sırlarının anahtarını miras almış gibiydi. On yıllarca süren titiz çalışmalar, yüzlerce bilimsel eser, St. Petersburg'daki İnsan Beyni Enstitüsü'nün kuruluşu ve yönetimi. Otoritesi sarsılmazdı. O, mucizeye ve mistisizme tek bir aralık bile bırakmayan materyalist bilimin ta kendisiydi. Her olay ölçülmeli, tartılmalı ve açıklanmalıydı. Ama isyanı tam da burada başladı. Nöron ağlarına ne kadar derinlemesine daldıysa açıklanamayanla o kadar sık karşılaştı. Meslektaşlarının kibarca görmezden gelmeyi tercih ettiği, cihaz hatasına veya anormalliğe bağladığı fenomenlerle yüzleşti. Ancak Mozart'ın dehası veya geleceği gören rüyalar basit bir hataya bağlanabilir miydi? Bekhtereva bunu yüksek sesle konuşmaya cesaret etti. Bilimsel dolaşıma beynin süper yetenekleri kavramını soktu. Bahsettiği şey bizim genellikle yetenek, sezgi, öngörü ve hatta duru görü olarak adlandırdığımız şeylerdi. Onun için bunlar masal değil, beynimizin gerçek ancak gizli işlevleriydi. Deha olmanın seçilmişlere göklerden gelen bir lütuf olmadığını, aksine doğuştan gelen ve aktive edilmiş bir süper yetenek olduğunu savundu. Ancak en şok edici olanı şuydu. Akademisyen, belirli koşullar altında bu yeteneklerin en sıradan insanda bile uyanabileceğine emindi. Her birimizin içinde uyuyan bir süper insan var ve bazen onun uyanması için tek bir dürtü yeterli. Ama kimse bu dürtünün ne kadar korkunç olabileceğini ve bu içsel dahiyi uyandırmanın gerçekten gerekli olup olmadığını beklemiyordu. Bu bir lütuf mu? Yoksa aklımızın kendini özenle koruduğu dünyalara kapı açan dayanılmaz bir lanet mi? Natalya Petrovna bu sorunun cevabını kan donduran kendi deneyimiyle öğrendi. Süper yeteneklerle yaşamanın çok ağır bir yük olduğunu söylüyordu ve ne hakkında konuştuğunu çok iyi biliyordu.
Kişisel ve dayanılmaz bir trajedinin ateşinde, kendi içinde onu deliliğin eşiğine getiren güçler uyandı. Ne doktorların ne de ilaçların yok edebildiği güçler. Bu, hayatını öncesi ve sonrası olarak sonsuza dek ikiye bölen ve cevapları resmi bilimin çok ötesinde aramaya zorlayan bir deneyimdi. Peki bu neydi? Büyük bir bilim insanının ölüm öncesi aydınlanması mı? Yoksa insanlığın henüz idrak etmeye hazır olmadığı bilimsel bir devrim mi? Neden akademisyen Bekhtereva tüm kusursuz itibarını riske atarak hayatının sonunda tuhaf rüyalardan, hiçlikten gelen bilgilerden ve nihayetinde zekamızın dünya dışı kökeninden bahsetmeye başladı? Hangi kanıtları buldu, hangi deneyleri yaptı da onu, yani inançlı bir materyalisti, yasak bölgeye o son ve en çaresiz adımı atmaya zorladı? Bize bıraktığı cevaplar hayal gücünü zorluyor ve kendimize yeni bir gözle bakmamızı sağlıyor. Bu, her birimizin içinde saklı olan en büyük sırrın hikayesidir. Sözler başka bir şeydir. Ancak Bekhtereva gibi üst düzey bir bilim insanını yalnızca gerçekler, cihazlarla kaydedilmiş, çürütülemez kanıtlar ikna edebilirdi. Ve kader ona böyle bir şans sundu. Bilim çevrelerine Vladimir Bronnikov adında birinden söylentiler sızdı. Bu adam körlere görmeyi öğretebileceğini iddia ediyordu. Sadece mekanda yön bulmayı değil, gözleri kapalıyken veya hatta göz küreleri tamamen yokken bile görmeyi kastediyordu. Çoğu bilim insanı için bu açıkça bir şarlatanlık gibi geliyordu. Ama Bekhtereva böyle bir ihtimali elinin tersiyle itseydi kendisi olamazdı. Bu metodun arkasında neyin gizlendiğini bizzat kontrol etmeye karar verdi. Usta bir yalan mı yoksa inanılmaz bir devrim mi? Böylece laboratuvarında Larisa belirdi. Fizyolojinin bilinen tüm yasalarına canlı bir meydan okuma olan o kız. Bir bilim enstitüsünün steril sessizliğini hayal edin. Her yerde karmaşık cihazlar, beyaz önlüklü insanlar, katı bir şüphecilik atmosferi. Larisa 26 yaşındaydı ve tamamen umutsuz bir şekilde kördü. 8 yaşında yaşadığı bir trajedi sonucunda gözlerini tamamen kaybetmişti. Gözlerinin yerinde sadece deri vardı. Ne retina, ne görme siniri, ne de görüntüyü beyne iletebilecek hiçbir şey yoktu. Ve işte bu kız, Bronnikov metoduna göre yaptığı çalışmalardan sonra görmeye başladığını iddia ediyordu. Bekhtereva, gerçek bir deneyci olarak basit ama hatasız bir test yapmaya karar verdi. O gün üzerinde çok sevdiği oğlunun hediyesi olan parlak kırmızı bir panço, altında ise mavi bir elbise vardı.
Natalya Petrovna dışında odadaki hiç kimse bu detayı bilmiyordu. Akademisyen Larisa'ya yaklaştı ve sıradan bir muayene sırasındaki gibi son derece sakin bir şekilde her şeyi çözecek olan o soruyu sordu. Larisa, lütfen söyler misiniz? Üzerimdeki kıyafet ne renk? Laboratuvarda çınlayan bir sessizlik oluştu. Çalışanlar donup kaldı, garip bir duraksama veya rastgele, güvensiz bir cevap bekliyorlardı. Ama kız başını Behtereva'ya doğru çevirerek son derece sakin ve kendinden emin bir şekilde şöyle dedi. Siz kırmızı giymişsiniz. Bir iki saniye geçti. Natalya Petrovna o kadar şaşırmıştı ki tek bir kelime bile edemedi. Bilim insanı olan beyni olan biteni kabul etmeyi şiddetle reddediyordu. Uzayan sessizliği hisseden Larisa bunu kendince yorumladı. Hata yaptığına dair bir işaret sandı ve o an daha az emin bir tonda ekledi. Ya da belki de mavi. Bu ikinci rengi henüz her zaman tam olarak ayırt edemiyorum. Bu cevap Behtereva'nın bilincine birincisinden daha sert çarptı. Çünkü gözleri olmayan kız onun üst üste giydiği ve birbirinin altında saklı olan her iki rengi de söylemişti. Bu materyalist bilim için bir nakavttı. Herhangi bir numara, herhangi bir hile burada imkansızdı. Bu mucizeyle doğrudan bir çarpışmaydı. Ancak Bekhtereva sadece şaşırmakla yetinseydi bir bilim insanı olamazdı. Kızın beyninde bu alternatif görme anında neler olup bittiğini, neyin döndüğünü anlaması gerekiyordu. Larisa derhal en modern elektroensefalografa, yani beynin elektrik aktivitesini okuyan cihaza bağlandı ve kayıt cihazlarının gösterdiği şey herkesi yeni ve daha derin bir şoka sürükledi. Kağıt şeritte ortaya çıkan tablo herhangi bir nörologun tüylerini diken diken edecek türdendi. Larisa'nın beyni görme anlarında inanılmaz derecede güçlü, anormal elektrik boşalmaları üretiyordu. Ensefalogram çok ağır bir epilepsi nöbeti veya ciddi bir organik beyin hasarı sırasında görülen tabloyu andırıyordu. Bekhtereva daha sonra şöyle hatırlayacaktı. Eğer bana bu filmi gösterseler ve kime ait olduğunu söylemeselerdi ciddi bir beyin hastalığı teşhisi koyardım. Ancak tüm mantığı yıkan bir ama vardı. Fizyolojinin altın kurallarından biri der ki, teşhis ancak klinik belirtiler varsa konulabilir. Oysa Larisa tamamen sağlıklıydı, bilinci yerindeydi ve kendini harika hissediyordu.
Beyni tüm ders kitaplarına göre sağlıkla bağdaşmayan bir modda çalışıyordu. Ancak tam da bu mod onun gözleri olmadan görmesini sağlıyordu. Bilim bir gerçekle yüzleşmişti ama onu açıklamakta aciz kalmıştı. Bu bir paradokstu. Beynin anlayışımızın sınırlarını aşan şeylere muktedir olduğunun canlı kanıtıydı. Fakat bu şok edici deney bile Bekhtereva'nın kendi hayatında karşılaşacağı dehşet ve mucizenin yanında sadece bir başlangıçtı, soluk bir gölgeydi. Laboratuvarın steril camının arkasından elinde not defteri ve ses kayıt cihazıyla bir mucizeyi izlemek başka bir şeydir. O mucizenin karanlık ve acımasız bir şekilde kendi hayatınıza dalıp onu temellerine kadar yıkması bambaşka bir şeydir. Larissa ile yapılan deney Bekhtereva için şaşırtıcı bir bilimsel bilmeceydi. Ancak 1990 yılında kendi başına gelenler dönüşü olmayan kişisel bir cehenneme iniş oldu. Bu, onun uyardığı ama kendisinin tamamen hazırlıksız yakalandığı o süper bilginin bedeliydi. Her şey dünyasını öncesi ve sonrası olarak ayıran bir telefon ziliyle başladı. Hattın ucunda üvey oğlu Alik vardı. Veda etmek için arıyordu. Sesinde korkutucu, kesin bir kararlılık vardı. Natalya Petrovna'nın eşi, Alik'in babası, koltuktan kalkacak gücü bile bulamadı. Çaresizlik onu felç etmişti. Oraya Natalya'yı gönderdi. Bekhtereva, Leningrad sokaklarında umuda çaresizce tutunarak ilerliyordu. Çünkü Alik'ten gelen bu tür tehditler daha önce de duyulmuştu. Bunlar asla son raddeye varmayan yardım çığlıklarıydı. Ama içinde soğuk ve keskin bir his fısıldıyordu. Bu sefer her şey farklı. Yanında bir çalışanıyla birlikte daireye koştu. Kapıda Natalya Petrovna'nın yoldayken çağırdığı doktor ekibi bekliyordu. Ancak kapı içeriden kilitliydi. Kırmaya cesaret edemediler, anahtarları beklediler ve hayatının en uzun 10 dakikası başladı. 10 dakikalık sağır edici bir sessizlik ve dayanılmaz bir bekleyiş. İşte tam o anda gerçeklik algısını sonsuza dek değiştiren olay gerçekleşti. Kilitli kapının önünde gergin bir sessizlik içinde dururken Bekhtereva aniden bir koku duydu. Keskin, mide bulandırıcı derecede tatlımsı, anatomi laboratuvarlarında geçirdiği sayısız saatten hatasız bir şekilde tanıdığı o koku, bu o kokuydu. Son çizginin kokusu, ölümün kokusu. İçgüdüsel olarak çalışanına ve doktorlara döndü ama onlar hiçbir şey hissetmiyorlardı. Apartmandaki hava sıradandı ama onun için yoğun ve boğucuydu.
Koku halüsinasyonu muydu? Stres altındaki zihnin oyunları mıydı? Belki. Ancak bu his yaklaşık 10 saniye sürdü. Ve koku kaybolduğunda Bekhtereva kaderine razı bir şekilde mırıldandı. Her şey bitti. O artık biliyordu. Kapı nihayet açıldığında korkunç önsezisi doğrulandı. Üvey oğlunun dairesinden kocasını arayıp o korkunç haberi verdi. Ve birkaç saat sonra eve dönüp anahtarı kendi kapısının kilidine soktuğunda aynı kan donduran hayalet koku yüzüne çarptı. Koku buradaydı, kendi evinde. Kabus bitmemişti, sadece başlıyordu. O gece kocası oğlunun gidişine dayanamayarak bu dünyadan ayrıldı. Birkaç saat içinde Natalya Petrovna en yakın iki insanını kaybetti. Ve o an kendi bilincini tutan baraj yıkıldı. Bilimin ilacını bilmediği şeyler hayatına akın etti. Boş, öksüz kalmış dairede ölen üvey oğlunun boğuk sesini duymaya başladı. Geceleri sessiz adım sesleri yankılanıyordu. Sabahları uyandığında yatağının yanında görünmez bir varlığı fiziksel olarak hissediyordu. Bu, aydınlık anılara veya hayal gücünün oyunlarına benzemiyordu. Onun deyimiyle her bir garip olay ondan yaşam gücünü emiyordu. O, beyin enstitüsünün müdürü, kendi beyninin ona ihanet ettiğini, korkutucu ve irrasyonel bir gerçekliğe kapı açtığını hissediyordu. Çaresizlik içinde yerinde olan herkesin yapacağı şeyi yaptı. Tıbba başvurdu. Natalya Petrovna, kendi meslektaşları olan en iyi uzmanların gözetiminde hastaneye yattı ama onlar çaresizdi. Tahliller normaldi, hiçbir patoloji yoktu. Doktorlar ellerini iki yana açıyor, yöneticilerine yardım edemiyorlardı. Ve o zaman biri neredeyse fısıltıyla ona bir rahibe gitmesini tavsiye etti. Dünyaca ünlü bir bilim insanı, bir akademisyen, iliklerine kadar materyalist olan o kadın, tam bir çaresizlik içinde kiliseye gitti. Ve bilimden uzak bir din adamı tıbbın yapamadığını başardı. Bu ağır, tüketici durumdan kurtulmasına yardım etti. Bu deneyim Bekhtereva için son damla oldu. Anladı ki beynimiz nöronlardan ve sinapslardan çok daha fazlasını içinde barındırıyor. Ve bu lütuf ya da lanet, bilimin bildiği her şeyin ötesine geçen bir açıklama gerektiriyordu. Kişisel trajedinin ateşinden geçip laboratuvarının sessizliğinde gerçekliğin perde arkasına baktıktan sonra Natalya Bekhtereva geri dönüşü olmayan bir noktaya gelmişti.
Bir yanda fizyolojinin tüm yasalarını yıkan, cihazlarla kaydedilmiş kör bir kızın alternatif görüş fenomeni. Diğer yanda modern tıbbın tüm gücünün çaresiz kaldığı, görünmez dünyayla çatışmanın acı dolu kişisel deneyimi. Onun için bu artık bir inanç meselesi değildi. Bu, açıklama gerektiren gerçeklerin toplamıydı. Ve şimdi önünde duran asıl soru basitti, Sari. Ama her şey ona bağlıydı. Neden? İnsan beynine tüm bunlar neden gerekli? Neden ona böylesine inanılmaz, fazlalık ve bazen ölümcül derecede tehlikeli bir potansiyel verilmiş? Evrim son derece pragmatik bir hanımefendidir. Gereksiz hiçbir şey yaratmaz. Pençeler koşmak, dişler parçalamak, görme yetisi avı ve avcıyı görmek içindir. Her organ, her hücre milyonlarca yıllık hayatta kalma mücadelesiyle keskinleşmiştir. Ve insan beyni bu düzenli, mantıklı tabloya hiçbir şekilde uymuyordu. O bir anomaliydi. Evrimin kendine izin veremeyeceği bir lükstü. Bekhtereva gerçek bir doğa bilimci gibi akıl yürütüyordu. Beynimizin yetenekleri, insanın dünya hayatında ortaya çıkabilecek tüm ihtiyaçların katbekat üzerindedir. Savanada hayatta kalmak için senfoniler yazma, en karmaşık matematik teoremlerini kanıtlama veya geleceği hissetme yeteneğine ihtiyacımız yok. Yine de tüm bunlar içimizde var. Bu, basit bir skuterın yapısında yıldızlar arası bir geminin parçalarını bulmak gibidir. İşte bu inanılmaz fazlalık, bu devasa ve kullanılmayan dayanıklılık rezervi, Bekhtereva'yı en cesur ve skandal hipotezine götürdü. Açıkça ilan etti. İnsan beyni, yeryüzündeki evrimin bir sonucu değildir. Onda saklı olan imkanlar o kadar muazzam ki, bunlar çevreye basit bir uyum süreciyle açıklanamaz. Bu fazlalıklar o kadar çok ki, diyordu akademisyen, beynin yeryüzündeki evrimin bir sonucu olduğunu hayal edemiyorum. Zekamızın, bizzat düşünme ve kendimizin farkına varma yeteneğimizin dünya dışı bir olgu olduğu sonucuna vardı. Beynimiz, çok daha eski ve gelişmiş bir medeniyetten miras kalan bir tür çeyizdir. Bu sarsıcı fikri bir düşünün. Bizler yabancı bir kozmik kodun taşıyıcılarıyız. Kafatasımız, bizim henüz sadece basit bir hesap makinesi gibi kullanmayı öğrendiğimiz bir süper bilgisayarın deposudur.
Dahi, yetenekli veya kahin dediğimiz kişiler ise süper insanlar değildir. Onlar sadece doğuştan veya sonradan bir nedenle tıpası arızalanmış insanlardır. Onlar da bu inanılmaz mekanizmanın gerçek imkanlarına giden kapı bir anlığına aralanmıştır. Ve Bekhtereva'nın kişisel deneyimi bu keşfin hazırlıksız bir bilinç için ne kadar yıkıcı olabileceğini gösterdi. Belki de bu tıpa bir sınırlama değil, henüz sindiremeyeceğimiz bilgi ve enerjiden kırılgan psikolojimizi koruyan bir savunma mekanizmasıdır. Natalya Petrovna ömrünün geri kalanını bu tuhaf fenomenleri incelemeye, bu mirası yönetmenin anahtarını bulmaya adadı. Gelecekte insanlığın bu rezervleri bilinçli olarak kullanmayı öğreneceğine ve bunun medeniyetimizin gelişiminde inanılmaz bir sıçramaya yol açacağına inanıyordu. Ama şimdilik sadece en büyük sırrın eşiğinde duruyoruz. Uzak galaksilerde değil, her birimizin içinde saklı olan bir sırrın. Öyleyse biz kimiz? Tesadüfen akıl kazanan dünyanın çocukları mı? Yoksa kökenini unutmuş yıldız gezginlerinin torunları mı? Büyük bilim insanı ve cesur vizyoner Natalya Bekhtereva kendi cevabını verdi. Ve bu cevap hem korkutuyor hem de inanılmaz bir umut veriyor. Korkutuyor çünkü sandığımız kişiler değiliz, umut veriyor çünkü potansiyelimiz gerçekten sınırsız. İzlediğiniz için teşekkürler. Natalya Petrovna Bekhtereva'nın mirası sadece bilimsel eserler değil, aynı zamanda kendi içimize bakmamız ve en önemli soruları sormamız için bir çağrıdır. Eğer bu hikaye sizi zihninizin sınırsız olanakları üzerine düşündürdüyse, lütfen bu videoyu beğenin ve bilincin gizemlerine doğru bu şaşırtıcı yolculuğa bizimle devam etmek için Natalia Bekhtereva'nın Bilgeliği kanalına abone olun. Ve insan beyninin en inanılmaz bilmecelerini araştırmaya devam edeceğimiz yeni bölümlerimizi kaçırmamak için bildirim zilini mutlaka açın. Yeni buluşmalarda görüşmek üzere.